Merhaba aslanlar ve yükselen burcu aslan burcu olanlar. Evet, şimdi sizlerin de on yirmi Temmuz arasındaki e, efendim yorumunuzu yapmak üzere karşınızda bulunuyorum. Bu arada hemen söyleyelim, videonun altında bütün e, iletişim adreslerim var. Sosyal medya nedir? Neslihan Sirine Instagram, Neslihan Sirine e, efendim e, Twitter, Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfası, Neslihan Şirin YouTube kanalıma da abone olursanız çok çok sevinirim efendim. Havalara uçarım ve de size buradan e, mor kalp çakralarınıza mor bir aşk topu da gönderebilirim. İçimden mor geldi. Evet, şimdi aslan burçları. Evet, hemen bakın bu ne enerji kartlar. Bu atanları artık almıyorum. Hemen onları sıraya koyuyorum. Çünkü e, gerçekten kendisi attı kartların. Şimdi sizler şok haberler de almaya devam ederken, bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Ee, bana iletişim için çok soruyorsunuz. Aslında videonun altında yazıyor. İletişim için, özel danışmanlık için nes nokta denizyildiz et gmail nokta com'a da yazarsanız sizlerle irtibat kurabilirim. Evet, hemen efendim açıyoruz da bakıyoruz bakalım aslanlarımız. Birazcık çok böyle e, hani bir buçuk yıl nasıl söyleyeyim, böyle Satürn onları herkesi dövüyor da yani onları biraz tekme tokat dövdü. E, gerçekten aslanlarda tutulmalar olacak. Dikkat edin diyorum yine de. Bu bir, bir buçuk yıl açılmanız biraz iki bin on sekiz ortalarına doğru ve sonuna doğru diyelim inşallah. Olumlamada ve sevgide kalanlar için hiçbir şey yok, merak etmeyin. Evet, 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 evet. Şimdi bir kule, şok haber var ortamınızda aslan burçları. Bir mahkeme var konularınız arasında. Ee, yeniden doğuş olabilir, bir utançtan kurtulur gibi, böyle bir ölülerin dirilmesi gibi böyle bir rahata er-, ermeyi istiyorsunuz. Fakat birazcık e, biliyorsunuz kule yıkım demektir. Hayatınızda böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Onun için de ne diyoruz? Metanetli olacaksınız, sevgide kalacaksınız her zamanki gibi. Beklenilen para var. Siz bir para bekliyorsunuz. Hani gelse de böyle bir hayli rahatlatacak sizi bu para. Ee, sanırım on dört on beşi gibi gelebilir. Evet. Aşk okları ve titreşimler, haber almak istiyorsunuz. Sürekli aşkınızdan, işinizin iyi gitmesini, herkes bunları ister. Bakın böyle kalırsanız bu olumlu yapıda, o, olumluya giden aşk okları ve e, titreşimler kartıdır. Bu böyle yola çıkmış haberler geliyor. E, bekliyorsunuz, artık son haddesine gelmiş. Bakın geçmişte bir evlilik teklifi.
Bir güzellik yaşamışsınız. Yani bu geçmişte kalmış tabii ki. Biraz kalp kırıklığı, düş kırıklığı aşkta yaşayacaksınız bu on gün içinde. Bakın tarih vermek istemiyorum. Olumlu da sevgide kalın. İş içinde bir beklediğiniz, hani bakın para gelecek, bu ayrı bir şey ama beklediğiniz, umduğunuz bir şey istediğiniz gibi olmayabilir. Ee, biraz üzüntüyü e, bakın gelecekte kartında çıktığı için error veriyor diyorum. Aslanlarımız üzülmesin. Çünkü onlar güneşin çocukları. Her daim sıcakkanlılar. Bakın evle ilgili, evet eşle ilgili ya da ikinci bir hatun var burada. Sizin bakış açınız da var. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Bakın siyahlarınız, beyazlarınız var. Bütün bu olaylara bakış açınız bu on gün içinde bu böyle bir insanla muhatap olabilirsiniz. Bu eş kartıdır. Bunun yanı sıra Azize anne demektir. Anne ile alakalı bir şey. Bakın iyi haberler ama sorunların çözümlenmesi. Bir de burada e, inanç kartıdır. İnanın diyor kartlar size. Neye inanıyorsanız o olur diyor ama siz yine de ikinci ve hatuna dikkat edin. Üçüncü şahıslara dikkat edin. Bakın aslan burçları eş kartıdır. Aynı zamanda erkek aslanlarımızın eşle alakalı olaylara eş, eş gözünden baktığının kanıtıdır. Dikkat edin aslanların, şimdi sevgilisi olanlar da aslanı izlediği için. Burada anılarla yaşıyorsunuz. Bir şeyler böyle burnunuzda tütmüş, konuşuyorsunuz, anıyorsunuz. İlk aşk demektir, ortamınızda çıktı. Evet, on yedi on sekiz gibi güzel aşk kokuları var. Venüs ve Jüpiter güzellikler yapacak gökyüzünde böyle. Eros okunu ilişkisi olmayanlar için sağa sola atabilir. Bakın burada da oturduğunuz koltuktan kalkmak istemiyorsunuz. Çok güvence istiyorsunuz ama yok öyle bir dünya. Hani bazen e, danışanlarım bana diyor ki e, ben evlenirim ama hayırlıysa gelsin, işte beni seviyorsa gelsin, e, tamamen hiçbir sorun yoksa gelsin. Böyle bir dünya yok, böyle bir dünya yok. Sorunlarla gelecek. Ee, evlilikte yani hayatta hep böyle tatlı yemek yok, acı biber de yiyoruz değil mi? Hem de böyle valla hani çiğ köfte acı acısını da ben seviyorum. Yani hep tutuşa tutuşa yiyoruz, o bile tatlı oluyor. Yani böyle bir dünya yok. Siz biraz da evlilik yapacaksanız gözünüzü karartacaksınız. Herhangi bir şey yapacaksınız, karartacaksınız. Ee, onu seviyorsanız hayata onunla devam edeceksiniz ve her zorluğu böyle arkaya atacaksınız. Mecbursunuz. Yok öyle bir dünya, tam güvence ve ben evleneyim. Evet bakın aslanların yalnız düğün, nişan, bayram, evet evlilik zamanı geliyor yavaş yavaş. Hemen burada aslanlarımızın ne diyoruz efendim?
Hayata bakışı, hayat akış, hay, hayata, aslanlarımızın hayatı, hayata bakışı ve hayat akışı. Hayat akışlarında üzüntüler devam ediyor maalesef. Bakar mısınız? Gece uykusuzlukları, düş kırıklıkları. Ay bu aslanlar pisiye döndü, saçımı başımı yolacağım. Ama bakışınız da çok güvenli. Çok güvenmeyin öyle, çok güvenlisiniz kendinize. Birazcık egolar insin, şu güveni sağlamak için bir şeyler yapın. Karşınızdakine siz güven verin. Şans yine sizden yana. Melek kartlarına bakıyoruz, bakıyoruz. Evet. Evet, güven duymak çok önemli. Emniyetli, güvenli istiyorsunuz. Başarın diyor. Başarmanın kabiliyeti sizde var diyor aslan burçları. Evet, şimdi hemen bakıyoruz. Çakra enerji kartı. Evrenin doğal düzeni içinde ahenkli bir biçimde yaşıyorum. Aman ne güzel, ahenkli bir biçimde koşuyorum da diyebilirsiniz. Akşam güneşi rengi çıktı. Akşam güneşini seyrediniz, çakralarınız açılsın. Sizi seviyorum, öpüyorum aslanlar.